Mütevazı Lezzetler Mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde Antep mutfağına ait lezzetli bir börek tarifi paylaşacağız. Pirinçli börek, ama önce malzemeler. 1 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 2 kahve fincanı su, 1 tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için 100 gram kıyma, 1,5 çay bardağı pirinç, 1 çay bardağı Antep fıstığı, 1 adet kuru soğan, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber ve tuz. Kızartmak için sıvı yağ. Malzeme listesinden sonra hamurumuzu yoğurarak işlemlere başlayalım. Bir adet yumurtamız var demiştik. Önce onu kırıyoruz. 1 su bardağı yoğurt, sıvı yağ, 2 kahve fincanı su ve tuz ilave ediyoruz. Öncelikle sıvı malzememizi karıştırıyoruz. Evet, pürüzsüz bir hal aldı. Şimdi üzerine serte yakın bir kıvamda hamur olana kadar un ilave ederek yoğuruyoruz. Yavaş yavaş istediğimiz sert kıvama geliyor hamurumuz. Evet, hamurumuz oldu. Şimdi yarım saat kadar şöyle bekletiyoruz. Hamur dinlenirken biz de içimizi hazırlayalım. Yıkadığımız pirincin üzerine Bir iki parmak geçene kadar su koyuyoruz ve kısık ateşte şişene kadar pişiriyoruz. Pirincimiz haşlanıyor, hamurumuz dinleniyor. Şimdi biz de içi hazırlamaya devam ediyoruz. Bir adet kuru soğanımızı ince bir şekilde doğruyoruz. Soğanımızı doğradık. Artık ateşin başına gidebiliriz. Tavaya tereyağını bıraktık. Şimdi biraz erimesini bekleyelim. Artık soğanımızı ilave edebiliriz. Şeffaflaşana kadar kavuruyoruz. Şimdi sıra kıymada. Tane tane olması için sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra az önce haşladığımız ve böreğimize adını veren pirinci ilave ediyoruz. Şöyle birkaç tur çeviriyoruz. Birkaç dakika pirinci de çevirdikten sonra ateşi kapatıyoruz. Bir çay bardağı dövülmüş Antep fıstığını, tuzu, karabiber ilave ediyoruz. Yörede haspir de ilave ediliyor. Bulabilirseniz haspir de kullanabilirsiniz. Artık soğuması için bir süre bekleyeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk, dinlendirdik, içimizi pişirdik, soğuttuk. Şimdi artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Hamurumuz dinlenince daha güzel açılıyor biliyorsunuz. Cevizden biraz daha büyük parçalar alıyoruz. Yarım limon kadar da diyebiliriz. Pazılarımızı hazırladık. Şimdi her pazıyı tatlı tabağından biraz daha küçük çapta açacağız. Biraz unlayarak ve içi yerleştireceğiz.
Bu büyüklük yeterli. Biraz ununu silkelim. Ve hazırladığımız pirinçli içten yeteri kadar koyup biraz da bastıralım ki bükülmesin. Ve üzerine geri kalan kısmı kapatıyoruz ve kenarlarına çok güzel bastırıyoruz. Bu şekilde diğer hamur parçalarını da hazırlıyoruz. Sonuncu böreğimizi de kapatıyoruz. Artık böreklerimizi kızartmak üzere ocağın yanına gidebiliriz. Tavayı ateşe yerleştiriyoruz. Şöyle bir parmak kalınlığında olacak şekilde ayçiçek yağımızı bırakıyoruz ve biraz ısınması için bekliyoruz. Yağımız çok kızmayacak. Sadece ısınacak. Böreklerimizi bırakıyoruz. Böreklerin bir yüzü kızardı. Diğer yüzünü çeviriyoruz. Aynı şekilde kızarınca yağdan alacağız. Diğer yüzü de kızardı. Artık yağdan alabiliriz. Ve diğerlerini de aynı şekilde kızartmaya devam ediyoruz. Pirinçli börekler kızardı. Çok lezzetli görünüyor. Evet, bugün Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda Gaziantep imzalı muhteşem lezzetli bir börek tarifi hazırladık. Denerseniz pişman olmayacağınıza emin olun. Şimdiden afiyet olsun.